Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar telefonu kırdı. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gözlerimde bir farklılık gördünüz mü? Bakın bir gözüm beyaz, bir gözüm kırmızı. Çok belli olmadı. Bakın bir şey açayım ben. Bak. Bir gözüm beyaz, bir gözüm kırmızı. Arkadaşlar gözüm çünkü şey oldu. <clears throat> Gözüme virüs kaptı o yüzden. Gözüm virüs kapıyor. Buradan çok fazla görünmüyor ama belli olmuyor. Ama çok azıcık belli oluyor bakın. Bu pasparlak. Bu birazcık görünmüyor. Kırmızı olduğu için. Kendi gözümü göremiyorum aynada. Burada da ayna arkadaşlar. Arkadaşlar size aynadaki yansımadan bakıyorum. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Telefonları şey yapıştı. Arkadaşlar bakın. Değiştim. Hangisi benim? Arkadaşlar bu arada buradaki benim. Hangisi benim? Hangisi benim? Arkadaşlar hangisi benim? Buradaki mi? Buradaki mi? Şuradaki mi? Yoksa buradaki mi? Belli oluyor bile. Telefonu söylemiyorum artık. Yani bu benim arkadaşlar. Kendime gözüm oynadı. Çon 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 çon. Gözüm de iyi kırmızı olmuş ama. Biraz geçmiş ama. Şuradaki arkadaşlar bayağı bir kırmızı olmuş ama. İlk kalktığımda bayağı bir kırmızıydı. Gözümü görmüyordum. Yani kıpkırmızı görüyordum gözümü. Aa, burada belli oluyor bak. Şuradaki şuradaki gözüm beyaz. Buradaki gözüm diyorum. Bak iyicene açıyorum arkadaşlar.
Şuradaki gözüm beyaz, buradaki gözüm kırmızı. Şu yan taraftan belli oluyor. Şurada da şuradaki beyazlık. Arkadaşlar görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Aa. Bum.